Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosunda birlikteyiz. Yeni güncellemenin yeni başarım görevi belli oldu. King of Kung Fu başarım görevi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Türkçe'ye büyük ihtimalle Kung Fu Kralı, Kung Fu Ustası veya Kung Fu'yu da karate vesaire çevirirse karate ustası veya karate kralı olarak çevrilecek. Başarım görevimiz sonunda 2 klasik sandık ve artı 20 başarım puanı alıyoruz. 4 tane görev var. Dans eden aslanı 600 saniye kullan. Patlayıcı yayla 5 düşman öldür. Yakalama kancasını 5 defa kullan ve şerefin için dön görevini bir kez tamamla diyor arkadaşlar. Şimdi bu görevler nasıl yapılır? Hep birlikte onlara bir oyun eşliğinde gameplay ile göz atalım. Oyun başladığında haritanın sağ tarafında savaş sanatları arenaları gözüküyor. Bunlardan bir tanesini işaretledim ve oraya şimdi inişimi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Evet, inişimizi tamamladık. Savaş sanatları arenasına indik. Bakın kutu şu an kapalı. Onun açılmasını bekleyeceğiz. Etrafta biraz loot yapalım. Sol tarafta hemen patlayıcı yayı görebiliyorsunuz. Bununla birlikte arbalet oklarını da aldık arkadaşlar. Şimdi kutunun açılmasını hep beraber bekleyelim. Evet, belli bir saniyeden sonra kutu açılıyor. Şimdi kutu açıldıktan sonra oradan dans eden aslan ve yakalama kancalarını da alıyoruz arkadaşlar. Bunları da tabii ki kullanacağız. Yakalama kancası ve dans eden aslanı kullanmak için el bombası yerine tıklayıp onları seçmemiz gerekiyor. Hemen seçtikten sonra bakın kanca için sağ tarafta bir tane tuş belirdi. Ona basarak örümcek ağı atar gibi bunu kullanabiliyoruz. Bakın 2 defa kullandım. Bu işlemi 5 defa yaptığımızda görevin ilkini tamamlamış olacağız arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim patlayıcı yayla adam öldürmeye. Lootladığımız patlayıcıyı alıyoruz, kullanıyoruz, gerdirip ateş ettikten sonra düşmanımızı öldürüyoruz. Bu şekilde 5 tane düşman öldürmemiz gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra görevin ikinci adımını da tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi dans eden aslana geçiş yapalım. Evet, savaş sanatları arenasından dans eden aslanımızı almıştık. Yine el bombasına tıklayarak bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde haritada gezmeniz gerekiyor. 600 saniye, yani oyun içerisinde 10 dakika boyunca dans eden aslanı kullanmamız lazım. Bir maçta kullanmamıza gerek yok. Şimdi en zoruna, şeref için dön mücadelesine bakalım. Şeref için dön mücadelesinin oyun tanıtımı da bu şekilde arkadaşlar. Savaş sanatları arenasına atladığınızda oyun size bir tane canlanma kartı veriyor. Düşmanlarınız tarafından öldürüldükten sonra uçakla oyuna geri dönüyorsunuz. Geri döndükten sonra da oyunda bulunan bu şekilde tahtalar var. Bunlar savaş sanatları arenasının girişinde bulunuyor. Bu tahtalara gidip sizin şeref için dön mücadelesi başlatmanız lazım. Hemen oyun içerisinde o ekrana da bakalım. Evet, uçaktan döndük. Gördüğünüz gibi tahtamız burada. Yanına gidiyoruz. Bakın mücadele diyor. Kırmızıyla işaretlediğim mücadeleye basarak sizi öldüren rakiple bir düello başlatıyorsunuz arkadaşlar. Bu düelloyu da tamamlamanız gerekiyor. Peki mücadele daveti gönderdiğinizde rakibinizde neler oluyor? Bir de ona bakalım. Burada da tekrar oyun tanıtımına değineceğiz. Bakın burada a player is challenging you for a revenge diyor arkadaşlar. Rakibiniz bunu kabul ettiğinde şeref için dön mücadelesi başlamış oluyor. Kabul ettikten sonra da haritada değişiklikler oluyor. Rakip size yaklaştığında harita size uyarı veriyor. Nasıl mücadele kazanacaksınız? Bakın aşağıda yazıyor. Takip eden oyuncu yaklaştıkça uyarı seviyesi yükselir. Harika ödüller almak için ya oyuncuyu öldür veya süre bitene kadar hayatta kal diyor. Yani ölen oyuncu için mücadeleyi kazanmak, sizi öldüren oyuncuyu öldürmek arkadaşlar. Şeref için dön mücadelesinde ilk başta öldüren oyuncu ise nasıl kazanıyor bu mücadeleyi? Mücadeleyi kabul ettikten sonra diğer oyuncuyu tekrar öldürmesi gerekiyor ya da o süre zarfında hayatta kalması gerekiyor arkadaşlar. Görevler bu şekilde yapılıyor. Anlattığım yöntemlerle 4 görevi tamamladığınızda 2 klasik sandık ve artı 20 başarım puanı kazanabilirsiniz dostlarım. Özetle başarım görevi bu şekilde yapılıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Şeref için dön mücadelesi biraz rakibinizin kabulüne kalmış. Rakibiniz kabul ettikten sonra mücadeleyi kazanırsanız diğerleri zaten çok kolay. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.